Herkese merhabalar. Biz bugün Melbourne'dan bir buçuk saatlik uzaklıktaki Bendigo'ya gidiyoruz. Anthony çok mutlu bugün. Çünkü gezecek. Niye oraya gidiyoruz? Her yere laleler ekilmiş. Melbourne'a bahar geldi. Bunu bir değerlendirelim. Hava da çok güzel. Are you ready, Anthony?
Turu'yla sabah kahvaltı bile yapmadığımız için çok açız. McDonald's'a gidiyoruz. Turu sıraya girip sipariş vermek istemediği için her seferinde telefondan sipariş veriyor. Yemek zamanı. McDonald's'ta menü aldığınızda kazı kazan gibi bir oyun çıkıyor. Kodu telefonunuzdan gönderiyorsunuz. Bakalım biz bir şey kazandık mı? Ballarat Hayvanat Bahçesi'ne ücretsiz giriş kazandık.
Biz Bendigo'ya vardık. Bendigo esasında altınıyla ünlü bir yer. Çok eskiden insanlar başka ülkelerden buraya gelip altın araması yapmışlar. Çok fazla altın bulunmuş. İlk gelenler de Çinliler olmuş buraya. Şu anda halen bazen görebilirsiniz altın araması yapanları ama artık bulması çok zor. Şimdi çok eski Çin tapınağına giriyoruz. Dilek dileme zamanı. Yürüdüğümüz yolun üzerinde yarasalar var. Haydi parka.
Her yıl Bendigo'da kırk beş bin tane lale dikiliyor. Son zamanlarda fark etmeye başladım. Nereye gitsek hep Hintliler var. Kendimi Avustralya'da değil Hindistan'da hissediyorum. Kendi geleneksel kıyafetleriyle dolaşmayı seviyorlar. Kıyafetleri o kadar renkli ki harika görünüyorlar.
Şimdi Bendigo'da özel bir yerde kahve içeceğiz. Bakalım yer bulabilecek miyiz oturmak için. Geldik. Hadi kahvemizi alalım.